Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuşumla oynayacağız. Şu anda bana uçmayı düşünüyor. Bugün kuşumla oynayacağız. Orada. Çok güzel bir kuş. Şimdi kafama gelir zaten o. Çiçek kuş, çiçek kuş. Şimdi tableti göstereyim. Hemen gelir. Ah, gelmedi. Bakın. Şu anda tabletin üstünde arkadaşlar. <laughs> Uçtu. Şu anda tabletin üstünde. Ben tableti bırakıyorum. Ah! Bakın. Buradan size geldi. Arkadaşlar sizin üstünüzdeydi. Kuşum burama kondu benim. Çok tatlı bir kuş. Kuş. Bak. Evet, burada arkadaşlar. Şimdi neyse. Ay, oraya yapıştı. Bak, şu anda burada. <laughs> Ay, çok tatlı. Bakın şurada. Arkadaşlar şu anda sizin yanınızda. Arkadaşlar sizin peşinizden geliyor şu anda kuşum. Ay, sizi gagalıyor. Arkadaşlar size merhaba diyor. Canım kuşum benim. Bakın arkadaşlar şimdi peşinizden geliyor. Ay, çok tatlı. Bugün sizle kuşumla oyun oynuyoruz. Ay. Şimdi arkadaşlar ben tableti Gel. Aa! Bakın orada.
Evet. Şu anda kafesinde. Bak. Geliyor şimdi. Geliyor. Çiçek kuş. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Biz hep kuşu böyle salıyoruz. O benim kafama geliyor. <laughs> Size geldi. Sizi demek ki çok seviyor. <laughs> Ay çok tatlı. Sizi de çok seviyor arkadaşlar.